Evet, bugün Kron Elektron Zuma iki yüz elli watt elektrikli bisikletimizin kutu açılışını yapıyoruz. Ertan ustamız, Kahramanmaraş'tayız. Ertan ustamız e, açılışı yapacak. Şu an kuruluma başladı. Ürünümüz gördüğünüz gibi. Ustam, nasıl bu bisikletler?
İyi.
Şeyi, e, menzili falan.
Menzilini tam bilgim yok bu konuda. Çünkü daha Maraş'a ilk kez geldim.
Öyle mi? Maraş'a ilk defa geliyor.
Bu Maraş'a ilk kez geldim.
Elek Elektron marka.
Bunun bunun albasını kurdum dün.
Evet. Albasını mı kurdunuz? Evet.
O da yine sizin bölüm su işlemi.
Öyle mi? Ha, çok iyi.
Bölüm şefinin.
Mehmet Ali.
Hı hı.
Tamam, doğru. Yetkili servis olarak Ertan ustamız bu konuda Maraş'ta e, uğranılması gereken yerlerden.
Evet. Pedalları.
Gayet iyi. Evet.
Size bahsettiğim kurulum kuponu burada.
Kurulum kuponu.
Evet.
Ha, evet.
Garanti belgeniz var, kurulum kuponu var.
Kurulum kuponu ve garanti belgesi kutunun içinden çıkıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Kablolar dağılmasın diye birleştiriliyor değil mi usta?
Normalde bu firmalar yapıyor da Kron bize havale etmiş.
Evet. Kron Genel Merkez'de görüştüm. Oradaki servisinin siz olduğunu söyledi. Birkaç yer vardı da. Ben sizi öyle mi?
Maraş'ta bir tek ben.
Birkaç bisikletçi daha vardı da dedim.
Maraş'ın ilçelerde görünüyor da Maraş merkezde tek ben.
Aha. Çok güzel.
Sağ olsun yapanlar çoktu da. Dün gelecektiniz.
Nasıl?
Dün gelecektiniz.
Dün e, fırsatımız olmadı ya. İşlerimiz vardı. Akşam beş gibi yetiştim dedim. Vaktim olmadı.
Yok işte önce gelin dememin sebebi milletin hepsi akşam işten çıkıyor, iş yoğunluğu oluyor o saat.
Tabii akşamlar. Tabii, aynen. Dedim ben sabahleyin sakin olur.
Mehmet Ali öğlen getirdi.
Evet.
Mehmet Ali artık çocukluğunu tanırım buradan bu çarşının.
Öyle mi? Mehmet Ali'yle beraber çalıştık uzun yıllardır, on yıllar.
İnşallah hepsi okudular, iyi yerlere geldiler ama dedelerine tanırım ben burada onların.
Evet, evet.
Dedelerin evi vardı burada.
Ha, çok iyi. Shimano marka bataryası boş gördüğünüz gibi. Boş boş. Şarj edilecek. Hmm.
Şimdi bataryanın çıkışını da anlatacağım size. Biliyor musunuz onu?
Aha. Yani az çok videolarından izlediğimiz kadarıyla biliyoruz ama sizin anlatımınızla tabii ki daha etkili ve yetkili olur.
Şu şarj aletiniz.
Şarj aletimiz. Bakalım. İçinden çıkan. Şarjı kaç saatte dolar ustam bunun? dört altı saat yazıyor ama.
Hiç denemedik. Bir denemeniz lazım onu.
Hı hı.
Ama yarım yarım şarj edin.
Tabii.
Aynı telefonlarda olduğu gibi.
Değil mi? Batarya ömrünü uzatmak için.
Aynı. Tabii.
Küçük bir misafirimiz de var.
Buranın elemanı. Şu soketlere dikkat edin. Bazen çıktığı anda
Hangi soketler? Şunlar mı?
bunlar ha, çalışmama yapabilir, bunlara dikkat edin.
Evet. Tamam.
Bazen çekiyorlar durduğu yerde.
Hı hı.
Hemen çıkar o.
Anladım. Ee, bir de o da el gazı mı usta?
Zil.
Zil mi?
Hı hı.
Ha, bir de el gazı olacaktı içinde. O da el gazı mı? Tamam. Onun montajını yapmayalım.
Onun zaten şeyi yok hani.
Şey de şu, şuraya herhalde yapılıyor dedi firma. Çıkar buraya takılıyormuş da bunu buna, buna gerek yok.
Onun şeyleri yok. Çok aşırı sıkmayacağım. Aşırı sıkmadan kırılma yapabiliyor bunlar.
Evet. Evet.
Şöyle bataryayı bu vaziyette çıkartabilirsiniz.
Bataryayı bu nasıl?
Şu an bak burada manda kilidi var.
Tamam. Tamam.
Üzerine basıp çektiğiniz zaman çekip çıkartabilirsiniz.
Evet. Çıkarıyoruz. Evet. Geri takıyoruz.
Taktıktan sonra kilitliyorsun.
Kilitliyoruz. Açma kapamaya mı acaba? Üstteki düğmeye mi?
Tamam. Keselim
Hı hı.
Bu viteslerle boşta durduğu yerde oynamayın.
Tamam.
Pedal çevirirken tabii pedal çevirirken.
Hareket halindeyken. Hareket halindeyken. Evet.
Bu şekilde kullanımı.
Hı hı.
Yokuş çıkarken genelde burada kullanırsınız.
Evet. Hı hı.
Düz yolda kademe kademe inersiniz.
Anladım. Hı hı. Frenleri iyi.
Frenler zamanla aşınma yapar balatalar.
Hı hı.
Ufak bir boşluğu var burada beş alyanla. İster getirin biz alırız, ister siz de alabilirsiniz onları.
Hı hı. Tamam. Zamanla boşluk mu oluşuyor?
Tabi balatalar aşındığı için frende boşluk oluşabilir.
Hı hı. Evet.
Bunların genelde zaten sorunu o.
Hı hı.
Dünkü yapılan hidrolik frendi. Mehmet Ali Bey'inki bu mekanik.
Bu mekanik fren. Hı hı.
Bir ay sonra bunun ücretsiz bakımı var.
Bir ay sonra.
Evet, her altı aydan altı aya ücretli periyodik bakımlarımız var.
Tamam. Katlanması nasıl usta? Nasıl katlanıyor?
Yeni olduğundan biraz sert.
Yağlanması mı zor?
Yok, yeni sıvı olduğu için biraz şu menteşeler çok sert bunun.
Ha, sıfır, sıfır olduğu için. Ha, anladım.
İlk yeni olduğu için biraz sıkı olur.
Hı hı.
Birkaç kullanımdan sonra o yere açılma yapar, rahatlar.
Açılır. Evet.
Katlaması bu şekilde. Tamamen katlayayım.
Tamamen bir katlayalım, bir görelim. Katlanmış halini. Tamamen katlanmış hali.
Tamam, katlanmış hali bu.
Hmm, anladım. Gayet de kullanışlı.
Buradan şuradan taşıyıp götürebilirsiniz.
Bagajda, evet. Bagaja koyabiliriz.
Aynen.
Şimdi hangi parçaya?
Şu parçaya dikkat edin. İndirip bindirirken bunlar darbe aldığı anda kırılır bunlar.
Makinesi.
Onlara dikkat edin.
Ha, anladım. Anladım. Tamam ustam. Bu şekilde kilitleniyor. Şeyi de o şekilde.
İsterseniz bir test sürüşü yapabilirsiniz.
Bir test sürüşü yapalım, evet.
Şeyleri, havaları tamam.
Kutu açılımını çekiyor.
Pedala bastığımız anda elektrik desteğini hemen veriyor.
Tabii pedal destekli olduğu için
Evet.
belgenin zaten o Aracı
Evet. Şöyle kenara çekelim. Evet, Zuma. Kron Elektron Zuma.
Bana yükleyip gitti. Kederleri bana yükleyip gitti.
Garantisi ne kadar ustam bunun?
iki yıl garantili.
iki yıl garantili.
Hı hı.
Garanti kapsamı fabrikasyon.
Fabrikasyon hatalar, kullanıcı hataları garanti kabul etmiyor.
Tamam.
Dediğim gibi kullanım şekilleri o. Bakımlara düzenli gelmez gerekiyor.
Hı hı.
Aksi takdirde bu garanti geçmiyor.
Bir ay sonra da ücretsiz bir bakımı var.
Ücretsiz bakımınız var.
E, altı ayda bir de
Her altı aydan altı aya ücretli bakımları var. Periyodik bakım.
bakımda bakımda ne yapılıyor? Periyodik bakımlarda.
Periyodik yağlama bakımları, göbekler sökülüyor, temizleniyor, yağlanıyor, ayarları yapılıyor, temizliği yapılıyor bu.
Hı hı, anladım. Şeyi e, göbek yağlaması, zincir yağlaması falan nasıl?
Zinciri arada bir zincir yağı alırsınız internette.
Hı hı.
Shimano'nun veya Zefal'in, onlarla yağlayabilirsiniz.
Hı hı. Anladım, anladım. Çok teşekkür ederim.
Başka herhangi bir yağ kullanmıyorsunuz. Disklere yağ temas ettirmiyorsunuz.
Anladım. Sadece
Disklere yağ temas ettiği anda balatalar çöp oluyor.
o zaman yenilemek gerekiyor.
Tabi temizlenmesi yok. Tabi balatalar yeni, mecbur yani.
Evet. Çok teşekkür ederiz ustam.
Sağ olun, hayırlı olsun.
Çok sağ olun. Elinize sağlık.
Tamamdır.
Elinize sağlık.
Şu an gidiyor. Arkada gidiyor.
Hı hı. Levent'ciğim şunu tutar mısın?
Şimdi şunlarla Ben dedim niye dönüyor?
He. Kapatıyoruz.
Tamam.
Bagajımıza da tabii.
Yardımcı olursanız tek başına biraz belim sıkıntılı benim.
Ama ama. Evet.
Şuraya yere gelmesin yükler.
Burayı özellikle dikkat ediyoruz arkadaşlar.
Aynen. Tam oraya bir şey olmaz.
Tamam. Çok teşekkürler. Bu şekilde de bagaja sığıyor.
Usta şunu koy usta. Usta.
Ustam çok sağ olasın.
Size sağ olun. Güle güle.
Teşekkürler. Kolay gelsin. Evet, gayet iyi. Elektrik desteğiyle. Evet.
Çok hızlı gidiyor. Çok iyi.
Evet Levent'ciğim, ilk yorumlarını alalım.
Herkese öneriyorum ben.
Nasıl sence?
Çok güzel, kaliteli. Hızı falan iyi.
Hızı nasıl? Yani e, pedal çevirme hassasiyeti ya da
Şurada bir ayarı var aslında. Şu anda boşa aldım sıfırda.
evet.
bir, iki, üç, dört, beşe kadar gidiyor.
Evet.
beşte bayağı hızlı. Bura için elverişli değil. Daha güzel uzun yollarda falan.
Uzun uzun yollarda falan kullanmak için.
Çok iyi yani.
beş elektronik vites. beş de burada mekanik vites olmak üzere vites ayarları. Shimano marka dişlileri, Shimano marka vites makinesi, göbeği de Provel. yirmi inç lastikler.
Kutu açılışını yaptık bu şekilde.
Böyle bir evet.
Umarım siz de beğenmişsinizdir videolarımızı. Devamı gelecek.